Merhabalar, bugün sizlere Matematik Bakkalı'nın çizgi filmle matematik öğreten çizgimatik programının birinci bölümünü tanıtacağım. Birinci bölümü sayıları tanıyorum. Programdan içeri girdiğimizde zaten bir tane bölüm çıkıyor. Gördüğünüz gibi sayıları tanıyorum ve bir numaraya tıklayıp içine giriyoruz. Arkadaşlar bu videoda görmüş olduğunuz gibi oyunumuzun içindeki her şey zaten görünmekte ve bu işlemler sonucunda yavaş yavaş yol alan bir yolculuk yapacağız. Gördüğünüz gibi zaten ilk önceki işlemleri tamamlamadan sonraki işlemlere girme şansımız yok. Peki nasıl geçeceğiz burada? Evet, en azından yirmide on sekiz doğru cevaplamak zorundayız. En son oyunumuz sadece açık gördüğünüz gibi ama bu oyunun açık olma sebebi de gerçekten zor olduğu için oyunumuz açık. Tabii buraya geçmenizi tavsiye etmem. En başta basamak basamak gitmeniz çocuğumuzun öğrenmesi için çok daha faydalı olacaktır. Şimdi her dersimiz bir video ve bir videoyla beraber o videoya ait sorulardan oluşmakta. Önce video anlatıyor. Tabii ben sesini kıstım çünkü çok ses vardı. Ama şöyle kısaca açayım biraz isterseniz en azından duyalım.
Beni çok mutlu ediyor. Hem de matematiğin ilerleyen aşamalarında bizim çok daha başarılı olmamızı sağlayacak.
Evet, gördüğünüz gibi Rima ve Ziz çizgi filmle matematiği anlatıyor.
Temelleri de sayıları tanıyarak atmış oluyoruz. Hazır?
Anlattıktan sonra işte bu şekilde her bir sayıyı kodladığı bir hafıza çivisi var ve aynı zamanda hafıza çivilerinin temel çalışmasını yapmış oluyor. Bu şekilde dersleri anlatarak dersin sonuna geliyor. Dersin sonuna geldiğimiz zaman zaten bittiği zaman oyuna geç diyor. Oyuna geçiyoruz ve az önce bize öğretmiş olduğu sayılardan bir sınav yapıyor.
Bir, altı,
Gördüğünüz gibi bu sayıları öğretti. Çünkü birden dokuza kadar sayıları öğretti ve bu sayılarla ilgili sınav yaptı.
sekiz, iki,
Eğer burada yirmide on sekiz doğru cevaplamazsak geçmemize izin vermiyor. Aynı zamanda bir süremiz var. on saniye içinde soruyu mutlaka cevaplamamız gerekiyor. Doğru cevapladığımızda ise ikinci videoya geçebiliyorum ama gördüğünüz gibi şu anda ikinci videoya geçemedim. Neden geçemedim? Çünkü oyunda gerekli performansı göstermedim. Şimdi isterseniz görelim. Oyuna girdik.
bir, yedi, yedi, üç, üç, dokuz, dokuz, beş, beş, bir, dört, dokuz, sekiz, dokuz, altı, yedi, dokuz, altı, sekiz, sekiz, beş.
Gerekli performansı gösterelim. Hem ekrandan hem de klavyeden oynayabiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi gülen yüzümüzü aldık. yirmide sıfır, yirmi doğru, sıfır yanlış. Bakın gördüğünüz gibi artık ikinci derse geçme şansım var.
Şimdi ne yapıyorum? on ile yirmi arasındaki sayı, yani on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan tam olan, onun katları olan sayıları öğreniyorum. Ve sorularını cevaplıyorum. Daha sonra iki basamak sayıları nasıl okunacağını, yazılacağını öğreniyorum. Sorularını cevaplıyorum. Ve daha sonra üç basamaklı sayıların nasıl yazı-, yazılacağını ve sorularını cevaplıyorum. Sonra bin, yani dört, beş, altı basamaklı. Sonra milyon ve milyar olmak üzere dokuz ve on iki basamaklı sayıları nasıl yapılacağını öğrenerek birinci dersimizi bitirmiş oluyoruz. Arkadaşlar buradaki, buradaki birinci dersimizin amacı, tekrar söylüyorum, bir basamaklı sayıdan on iki basamaklı sayılara kadar çocukların sayıları tanıması, bu çocukların matematiği sevmesine ve matematik ilgilerini arttırıyor. Dolayısıyla dört yaşında, beş yaşında çocuklarımızın boş zaman geçirmesin, çizgi film izleyerek oynasınlar dedikleri oyunlarla matematik ilgilerini arttırmak ve bundan sonraki olan derslere hazırlık olması için gerçekten çok güzel bir oyun. Aynı zamanda şunu söyleyeyim, diyelim ki çocuklarınızda bir çocuğunuzda yaptınız, başka çocuğunuzda yapacaksınız. Eğer burada mesela tekrar videoyu izledim. İzledikten sonra bakın tekrar oyuna gireyim mesela burada. Oyuna girdim ve oyunu yapamadım mesela. Yapamadığımı varsayın. Yapamadım. Bakın şu anda hepsini yanlış yapıyorum. Oyundan çıktım. Gördüğünüz gibi bu çocuğuma göre seviyeyi belirledi ve yine bir sonrayı kapattı. Neden? Çünkü dedi ki sen bunda gerekli performansı göstermediğin için ikinci oyuna geçemezsin. İlk videoyu tekrar izlemelisin. Çünkü birinci videoyu doğru şekilde izleyip anlayan çocuğumuz burada yirmide yirmi yapacaktır. Evet, birinci bölümümüzü böylece anlatmış olduk. Bir başka bölümün tanıtımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.